Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere tatlı su akvaryum balıkları için sebze ve bitkisel yemlerin öneminden bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Akvaryum balıklarınıza sebzeli yemler verebilirsiniz. Balıkların sağlıklı bir diyet için sebze ve buna benzer bitkisel yemlerde yemelerine ihtiyaç vardır. Sebze yem nedir? Sebze yem balıkların diyetine dahil edilebilecek çeşitli sebzelerden yapılır. Örneğin haşlanmış ıspanak, kabak, bezelye, havuç, brokoli ve salatalık gibi seçenekler bulunur. Bu sebzeler balıkların vitamin ve mineral ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı olur. Avantajları: Sebzeler balıkların sindirim sistemine yardımcı olur ve onlara gerekli lifleri sağlar. Otçul balıklar özellikle sebze yemlerine ihtiyaç duyar. Örneğin Japon balığı, melek balığı, gökkuşağı balığı ve otçul çiklitler gibi balıklar için sebze yemleri vazgeçilmezdir. Dezavantajları: Ancak tüm balık türleri sebze yemlerini sevmeyebilir. Bu yüzden hangi sebzelerin balıklarınıza uygun olduğunu araştırmalısınız. Ayrıca bu konuyla ilgili videolarımı da izleyebilirsiniz. Gene sebzeleri haşlayarak, yumuşatarak balıkların yemesini kolaylaştırın. Sonuç: Sebze yemler akvaryum balıklarınızın sağlığı için çok önemlidir. Siz de hangi sebzeleri kullanıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.